Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle yeşil mercimek pilakisi tarifi paylaşıyorum. Ben burada bir su bardağı yeşil mercimeği üç saat soğuk suda ıslattım. Sonrasında yıkayıp suyunu süzdüm. Bir kenara aldım. Şimdi de pişirme aşamasına geçiyorum. Çeyrek çay bardağı zeytinyağını tencerenin içerisine aldım. İçerisine bir tane yemeklik doğramış olduğum soğanı ilave edip kavuruyorum. Ben burada yeşil mercimeği hiç haşlamadan kullanacağım arkadaşlar. Haşladığımızda içerisindeki vitaminleri gideceğinden dolayı ben haşlamadım. Zaten yeşil mercimek çok da çabuk pişiyor. Bir tane küp küp doğramış olduğum havucu içerisine ilave ettim. Bir dakika kadar havuçlarla soğanı kavuruyorum. Sonrasında bir orta boy küp küp doğramış olduğum patatesi de içerisine ilave ettim. Havuçlarla patatesi de bir iki dakika daha kavuruyorum. İçerisine bir yemek kaşığı karışık salça ilave ettim. Salçanın da kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Suyunu süzmüş olduğum yeşil mercimeği içerisine ilave ediyorum. Sebzelerimle yeşil mercimeği şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerini geçecek kadar içerisine su ilave ediyorum. Bu aşamada dilerseniz içerisine baharatlar da ilave edebilirsiniz. Karabiber, kırmızı biber, kırmızı toz biber gibi baharatlar da eklenebilir. Sarımsak da ekleyebilirsiniz. Benim burada kullandığım salça acı salça olduğu için ben hiçbir baharat kullanmadım. Zaten yeterince acı olmuştu. Sadece tuz ilave edip pişmeye bıraktım. Yaklaşık olarak yirmi dakika gibi bir sürede yeşil mercimeğimiz pişti. Dinlendirdikten sonra servis tabağına alıyorum. İster soğuk ister sıcak olarak tüketebilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.